Merhaba arkadaşlar, benim adım Adam Yüksel. Bir video daha beraberiz bugün. Ee, ana lig ana lige devam ediyoruz. Atletico Madrid ile. Ee, burada ne? Ha tamam. Milli takım şeysi. Atletico Madrid maçlık galibiyet serisi falan filan diyor. Godin ülkem adına oynamak, seçilmek büyük onur falan demiş. Ee, şu anda ee, takımın bilgisine bir bakalım. Ha, öyle istiyor. Bakmamızı istiyor. Tamam. Bir şey yok. Ee, devam ediyoruz. Espanyol maçımız var önümüzde. Ardından o ne la? Anlayamadım. Neyse, Şampiyonlar Ligi maçı herhalde. Gabi seksen olmuş. Aynen, Şampiyonlar Ligi maçıymış. Espanyol ile oynayacağız. Ee, görüşmeler. Pogba. Pogba'yı direkt alırım. Hiç düşünmem. Çok çok yetenekli bir oyuncu. Pogba yirmi iki yaşında, overall'ı seksen sekiz. Çok çok yetenekli bir oyuncu. Mignolet ve Ko- Kondogbia. Kondogbia'yı biraz düşüneceğim. Çünkü o kadar paramız yok. Dur. Silin. Pogba gerçekten çok güzel olur gelirse. Ama oyuncu satmamız gerekiyor Pogba'yı almamız için. Gerekirse satarız. Evet. Espanyol Atletico Madrid maçı. Bu benzer. Bu hiç alakası yok. Tamam. Evet. Bakalım bu maçta ne yapacağız Espanyol'a karşı. Ee, maça Espanyol başlıyor. Atletico Madrid deplasmandayız yine.
Lopez. Thiago. Griezmann. Griezmann faul. Oradan kaleyi düşünebiliriz. Maçın ilk faulü. Kim kullanıyor bu arada? Gabi. Şöyle yapacağım. Aa, olmadı. İlk defa vurdum bu arada. Free kick, o yüzden hiçbir fikrim yok yani. Öyle rastgele vurdum. Juanfran. De Bruyne. Gabi. Juanfran. Juanfran içeri doğru. Savunma kafayı vurdu. Şimdi Koke'de kaldı top. Koke! Az farkla dışarıya gidiyor top. Montañez. Fuentes. Fuentes. Moreno'ya geçmiyor pası. Gabi. De Bruyne. De Bruyne. Güzel çalım attı. De Bruyne. Gabi. Gabi olmadı. Olmadı Gabi. Ne, ne oldu lan? Gabi kaybetme. Yapma Gabi ya. Godin kafayı vurdu. Fuentes. Oo, ittik. Tehlikeli nokta. Hemen kullandılar da çok salaklık ettiler. Çok yakın noktaydı. Yani gol olma şansı vardı. Griezmann. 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 Oha, sakin. Griezmann attı. bir sıfır oldu. Espanyol karşısında bir sıfır öne geçiyoruz. Griezmann işte bu şekilde gitti. dört kişi arkasında yakalayamıyor Griezmann'ı. Oy. Espanyol başlayacak. Tekrar. De Bruyne. De Bruyne. Griezmann. Şimdi Jackson. Jackson. Jackson! Savunmanın müdahalesi. Son anda korner.
Gabi kullanacak korneri. Jackson arkada kaldı. Pası. Ben pas vermedim de orta aç dedim. Neyse. Perez. Perez. Açtı içeri. Koke. Aldı topu. Koke. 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 Griezmann'a offside. Oradan nasıl görüyorsun lan offside sen? Pozisyonu da ilginç yani yan hakemin. Moreno. Sanchez. Oraya geçmedi. Koke. Koke, Griezmann. Griezmann çok iyi aldı önüne. Griezmann. Griezmann. Şut. Gol kendi kalesine. Hani Jackson attırayım dedim. Jackson vurdu. Direkten döndü. İşte kendi kalesine atıyor bu böyle. Griezmann verdi pasını. Şut. İşte böyle kendi kalesine atıyor golü. iki sıfır ve ilk yarı bitiyor. İkinci yarıya başlayacağız. Evet. O yanlış tuşlara basıyormuşum. Ben biliyorum niye gitmiyor. Thiago. Lopez. Perez. Perez. Baskı var Thiago'dan. Thiago aldı topu. De Bruyne. Süper pas. Jackson. Jackson. Offside mı? Abi. Zaten gol olmadı da yani. Çok iyi pas attı Jackson. Jackson'a.
Griezmann. Thiago. Thiago'dan baskı var. Şimdi Moreno. Moreno kaleci. Çok iyi çıkardı. Oblak. Griezmann geçmedi. De Bruyne baskısı var. De Bruyne basıyor. Aldı topu şimdi. Griezmann pası geçmedi. Jackson. Jackson kaybetti. Siani. Kanas. Moreno. Savic. Şimdi Griezmann. Griezmann alamadı topu. Vardy uzun attı. Koke. Perez. Moreno. Aldık topu. Şimdi bir kontra atak şansı. Thiago. Attı pası Griezmann. Griezmann geçmedi. De Bruyne. Şimdi Jackson burada ama son haftalarda o da gol atamıyordu. Atamıyor. Jackson çekti. Ortasını açtı. Şimdi bir kontra atak şansı. Onlar için, Espanyol için ama kazandık topu. Şut! Az farkla dışarıda Griezmann. Bardi. <coughs> Ve maç bitiyor. iki sıfır kazanıyoruz Espanyol deplasmanında. on beş puanla devam ediyoruz yenilmezlik serimize. Ligde yenilmezlik serimize. Maçın adamı seçildik. Hiç değişiklik yapmadık bu maç. Evet. Real Madrid üç bir yenmiş Real Sporting'i. Evet, şu anda biz lideriz. Bir averaj farkı ile. Evet, Şampiyonlar Ligi maçımız var. Pa ismini ilk kez duyduğum takımla Pablo öyle bir şey.
E, ama bu maçı, bu bölümü biraz daha kısa tutuyorum. Diğerleri çünkü çok uzun oldu. Olmuştu yani. O yüzden bu biraz daha kısa olacak. Artık diğer maçta, e, diğer e, bölümde yapacağım bu maçı da. Neyse, bir videoda bir video daha beraberdik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.